Cemre nereye? Cemre, Deniz bekle beni. Cemre durmuyor. Ay, a bu ne? Aa, kaplumbağa Cemre kocaman.
Anne sandım.
Aa, bence insan eli yok değil. Bence kazağını büyük giymiş o.
He.
<laughs> Yaklaş bakayım kaplumbağanın yanına. Aa, kocaman.
Anne kafasına binme.
Binme Cemre. Hadi abişe bakalım. Deniz nerede? Deniz de orada. Aa, kedi geliyor. Cemre kedi var burada.
Anne bak.
Aa, Cemre. <laughs> Delirdin sen. Hadi gel pisiye bak.
Anne gel.
Ay Cemre bence çok sinirli bakıyor bize. Cemre oy gel gel gel. Gel kızım gel, yaklaşma bak. Bence yaklaşmayalım gel. Gel abişe gidelim. Yavaş. Deniz geliyorum. Sür bakalım be. Deniz, Deniz ne yapıyorsun?
Paten diyor anne paten.
Evet, Deniz çok acemi olduğu için yeni yeni kullanmayı öğreniyor. O yüzden şu an çimlerde sürmeyi deniyor. Daha doğrusu yürüyor sanki. Deniz normal bir yerde denesek nasıl olur? Hem yola çıkalım mı? Gel gel Deniz. Bak bence bir yolda deneyelim ya. Hızlanabilirsin bence ya. Bir denesene, bir köşelerden tutup hızlanma. <laughs> Ayağını kıracaksın Deniz.
Benim frenim öyle. Fren,
Bozuk mu acaba? Fren mi bozuk?
fren bozuk olmaz. Şöyle yaptığımda durur da ben düşerim.
Hı hı. Tam biraz bence hızlı sürmeyi denesen. İleri. Annem. Geliyorum. Deniz. Paten. <laughs> Deniz paten sana göre değilmiş çocuğum, onu anladık. Emin misin? Aa, parka çıktık. Bence çok güzel eğlenelim. Aa, arkasında da su var ama nasıl olacak bakalım bir. Oy.
Ha burası iyi burası.
Emin misin? Hadi bakalım. Annem. Ay Deniz yavaş yavaş git. Kızım o ne? Ay nereye gidiliyor?
Gidiyor.
Ya çok evet oralar hep çamur ama nasıl olacak?
Anne.
Ay bilemedim annem.
Bana ayakkabımı versene şunu çıkarayım.
Değiştirelim mi artık? Cemre başka park bulalım. Bu, o yüzden burası boş. Haydi çamur burası. Hayır hayır gel, çok güzel bir büyük bir park vardı. Hadi onu bulmaya gidelim sizinle. Deniz hadi bakalım. Buldunuz mu?
Anne gel.
Nerede? <gasps> Kocaman. Bak. Büyümüşler.
Kaplumbağa falan da var galiba.
Kaplumbağa da vardır ama nerede denk gelirse görmek. Bak kocaman kocaman balıklar. Daha küçüklerde değil mi?
Kaplumbağa da vardır. Bence karşıdan bir köprüden gidelim. Hadi gelin köprüden geçelim bir Deniz. Geç bakalım.
Ama kaplumbağa da vardı.
Kaplumbağa vardı ama demek ki yok yavrum. Ay.
Demek ki bize şaka yapmışlar.
Yok, şaka yapmamışlardı. Bak balıklar çıktı gidiyor. Gördün mü?
Kayaların
Aa, bak bir tane daha geldi. Burada var mı bu tarafta? Var. Hem de kocaman kocaman.
Bir tane geliyor.
Aa, oradan mı geliyor? Cemre Su gel gel. Gel. Aa bak Deniz burada var Deniz. Burada var bir sürü. Cemre Su çamur var, dikkat et. Bak bak geldi bak. Cemre burada gördüm kocaman. Bak turuncular da var. Gördün mü?
Ama ben sen çocuğu beğendim.
Aa evet, arkada bebek balık. Gördün mü o? Aa bak.
Yüz tane balık.
Bakalım orada da mı var Deniz? Oo buradakiler daha büyük. Kocaman kocaman. Burada. Oy. Cemre Su gel. Cemre Su gel. Deniz gel gel burada. Deniz gel bak. Burada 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 Cemre. Gel kuzum burada bak bir sürü. Gördün bak geç. Deniz suya dokunma.
Anne!
Annem.
Atlası var.
Ne var altta? Evet oradan da geliyorlar. Bir sürü balık var. Annem.